Buyurun.
Mehmet Musluoğlu evde mi?
Evet, e, ben kendisine haber vereyim.
Gerek yok.
Çok salak değil ya.
Hı?
Ne işin var lan senin burada?
Ba Baba, kim bu adam?
Ha?
Söylesene Mehmet. Kimim ben?
Baba!
Mehmet.
Baba!
Senin ne işin var lan burada? Sen ne yüzle geldin lan buraya?
Baba! Baba!
Doğa, Doğa dur, Doğa dur.
Nasıl geldin lan benim evime? Defol lan bu evden.
Baba kim bu adam? Ne oluyor?
Defol git. Çınar! Yürü lan dışarı. Yürü!
Doğa.
Atacağım lan seni.
Doğa lütfen sakin ol, tamam mı? Babam ilgilenecek, sakin ol.
Bir şey anlatır mısın bana? Ne oluyor? Anne ne oluyor?
Tanıyor musun adamı?
Çocuklar siz bir karışmayın.
Lütfen herkes otursun. Kimsenin dışarı çıkmasına gerek yok. Babam ilgilenecek.
Kim bu adam? Hasmınız mı? Anne.
Baba dur.
Doğa, Doğa sakin ol.
Ya abi bir bırakır mısın? Sen tanıyor musun bu adamı?
Sana buraya gelme demedim mi lan ben? Önüme çıkma demedim mi? Gebertirim seni demedim mi? Ha?
Kızımı görmeme engel olamazsın.
Sen kimsin lan? Ne yüzle benim karşıma çıkıyorsun? Utanmıyor musun lan sen? Sana karşıma çıkma dedim, öldürürüm dedim. Hatırlıyorsun değil mi? Bak gebertirim seni.
Mehmet beni artık korkutamazsın ya. Ok yaydan çıktı artık. Kızımı göreceğim, onunla konuşacağım. Bırak o karar versin beni görüp görmeyeceğine, isteyip istemeyeceğine.
Bu evde senin kızın yok. Doğa benim kızım. Benim kızım, senin değil benim kızım.
İstediğin kadar zırla, istediğin kadar tekrar et. Gerçeği değiştiremezsin Mehmet. Kızımla konuşacağım ben.
Asla, asla, asla.
Bırak beni, ben babamın yanına gideceğim ya.
Doğa sen bu işe karışma lütfen.
Ya ne karışma, soruyorum cevap bile vermiyorsun. Babam orada adam öldürse haberimiz olmayacak Çınar. Ya bırak.
Doğa.
Ya siz, siz burada bekleyin lütfen. Doğa.
Yoksa bu adam...
Ne? Sen tanıyor musun adamı?
Yok oğlum, nereden tanıyacağım adamı ben?
Gel de çık işin içinden.
Handan ne oluyor burada?
Beni anlamıyor musun lan?
Baba, baba, baba.
Sen laftan anlamıyor musun oğlum?
Baba yapmayın.
Doğa!
Baba.
Doğa! Doğa içeri gir.
Baba.
Doğa lütfen.
Baba kim bu adam?
Çınar, Doğa'yı içeri al.
Ya.
Oğlum sen anlamıyor musun beni? Dediğimi anlamıyor musun?
Beni bırak, ben hiçbir yere gitmiyorum ya. Kim bu adam? Bana biriniz cevap verin ya.
İçeri girer misin lütfen? Rica ediyorum kızım, hadi.
Doğa ben.
Bak konuşursan seni gebertirim. Öldürürüm seni. Anladın mı? Bak yaşa. Defol git buradan.
Kimsin sen? Ya kimsin sen? Niye geldin buraya? Ne istiyorsun babamdan?
Doğa.
Doğa ben senin babanım.
Köpek! Baba, baba lütfen seni. Baba lütfen ne olur seni. Baba ne olur Doğa benim kızım.
Ben senin öz babanım Doğa. Seninle konuşmam lazım kızım. Kendimi sana anlatmam lazım.
Sus! Sus!
Do- doğru mu?
Doğru tabii. Doğru. Her şeyin kanıtı var. Her şeyin ispatı var. Bana inan. Ben senin babanım kızım.
Doğru mu bu? Doğru mu bu? Doğru mu bu dedim. Doğru mu bu?
İstediğini aldın artık yeter. Defol git buradan. Bir daha da bu eve dönme.
Doğa senin baban benim. Ben senin babanım.
Kızım.
Gidip baktıralım mı bunu?
Sen de ne dert ettin beni ya?
Benim için hava hoş ya, ben senin için söyledim.
Emel'e anlat olanları. Yarın öbür gün Mehmet onun da kapısına dayanır. Hazırlıklı olsun.
Sen al bunu. Al. Bu akşam bir otelde kal. Eve gitme. Beladan da uzak dur. Güzel güzel dinlen. Ben yarın arayacağım seni.
E sen bir otele götür beni o zaman.
Çocuklar, kimse babayla kız arasına girmesin. Saçma sapan sorular sormayın, tamam mı? Biz de şimdi çıkarız zaten.
Hangi baba kız arasında anne? Belli ki orada da iki tane var.
Defne.
Bomba haber vallahi.
Haber mi? Bak kimseye söylemek yok ya. Şakası olmaz bunun.
Tamam ya, hemen üstüme gelmeyin siz de.
Doğacığım. Ne zaman istersen ben buradayım. Yani öfkeyle nefretle bir yere varamayız kızım. Sakin kalmaya çalış.
Çıkın. Çıkın Handan teyze, çıkın, yalnız bırakın bizi lütfen. Hepiniz gidin lütfen.
Tamam. Tamam hadi çocuklar.
Doğa istersen.
Şimdi değil Rüzgar. Şu an sırası değil, tek kelime etme lütfen.
Yani eğer senin için yapabileceğim bir şey varsa lütfen söyle.
Yok sağ ol. Kusura bakmayın bu gece için.
Ne kusur ya? Kusur falan yok. Keşke elimden bir şey gelse ama görüşürüz sonra.
Haydar bırakacak sizi.
Tamam. Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen biliyordun değil mi anne?
Bilmiyorum dedim ya kızım.
O zaman neden içeride yoksa bu adam dedin? Ya biliyordun işte, yalan söyleme. Mehmet amca anlatmış sana önceden.
Hadi bin Defne. Abla sen de bin.